Tarihin akışını değiştiren, bir çağı kapatıp yeni bir çağı açan Fatih Sultan Mehmet. Onun dehası sadece fetihleriyle değil, aynı zamanda karşısında duran o devasa güçlerle mücadelesiyle de ölçülür. Peki bu büyük padişahın karşısına dikilme cesaretini gösteren, onu en çok zorlayan düşmanlar kimlerdi? İşte Fatih Sultan Mehmet'in zekasını ve stratejisini sınayan 5 büyük rakibi ve unutulmaz mücadeleleri. Listemizin 5. sırasında adı zulmüyle tarihe geçmiş bir isim var. Kazıklı Voyvoda yani Tepnen Vlad. Eflak Voyvodası olan Vlad, başta Osmanlı'ya bağlıyken isyan bayrağını çekti. Sadece isyan etmekle kalmadı. Esir aldığı Türklere uyguladığı akıl almaz işkencelerle nam saldı. Özellikle kazığa oturtma yöntemi onun ne kadar acımasız olduğunun bir kanıtıydı. Fatih bu zulme ve isyana son vermek için 1462'de bizzat ordusunun başında Eflak seferine çıktı. Vlad'ın başkentine yaklaştığında karşılaştığı manzara korkunçtu. Kazıklara geçirilmiş binlerce ceset. Fatih bu vahşet karşısında bile soğukkanlılığını korudu, Vlad'ı tahttan indirdi ve yerine kendisine sadık birini atayarak Balkanlardaki Osmanlı otoritesini yeniden tesis etti. Vlad'ın sonu Fatih'in gücüne meydan okumanın ne demek olduğunu herkese göstermişti. Dördüncü sırada Fatih'in belki de en acı yenilgilerinden birini tattığı o büyük komutan var, Janos Hunyadi. Macar komutan ve naip olan Hunyadi, Avrupalılar tarafından Türk balyozu olarak anılıyordu. Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişini defalarca durdurmuş, tecrübeli ve korkusuz bir askerdi. Fatih, tahta geçtikten sonra Avrupa'ya açılan kapı olarak gördüğü Belgrad'ı fethetmek istedi. 1456'da şehri kuşattı. Ancak karşısında şehri canı pahasına savunan Hunyadi ve ordusu vardı. Hunyadi'nin dahiyane savunma stratejisi Fatih'in güçlü ordusunu geri püskürttü. Bu genç padişah için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ancak kaderin bir cilvesi olarak zaferinden kısa bir süre sonra Hunyadi veba salgınında hayatını kaybetti. Belgrad alınamasa da en büyük engel ortadan kalkmıştı. Fatih bu olaydan dersler çıkardı ve daha sonra Sırbistan ile Bosna'yı fethederek Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi. Listemizin 3. sırasında bir imparatorluğun son temsilcisi yer alıyor. Okuzi Konstantinos Paleologos, İstanbul'un son Bizans imparatoru. Fatih tahta çıktığında gözünü diktiği tek bir yer vardı. 1000 yıllık Roma İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis. Ve bu şehrin anahtarı Konstantinos'un elindeydi. Konstantinos yaklaşan fırtınayı görüyordu. Avrupa'dan, Papa'dan umutsuzca yardım istedi ama beklediği desteği bir türlü bulamadı. Fatih ise hazırlıklarını büyük bir titizlikle yapıyordu. Boğaz'ın kontrolünü tamamen ele geçirmek için Rumeli Hisarı'nı rekor bir sürede inşa ettirdi. Macar Urban'a o güne dek görülmemiş büyüklükte toplar döktürdü ve nihayet 1453 baharında o büyük kuşatma başladı. 53 gün süren amansız mücadelenin sonunda 29 Mayıs sabahı surlar aşıldı.
İmparator Konstantinos bir asker gibi savaşarak surlarda can verdi. Onun ölümüyle birlikte sadece bir şehir düşmedi, 1000 yıllık bir imparatorluk tarihe karıştı. Fatih için bu zafer onu artık sadece bir sultan değil, Roma'nın yeni varisi yapıyordu. İkinci sıradaki rakip ise karada değil, denizlerde Fatih'i en çok uğraştıran güç, Venedik Cumhuriyeti. Doğu Akdeniz ticaretinin efendisi olan Venedik, Osmanlı'nın denizlerdeki yükselişini kendi varlığına en büyük tehdit olarak görüyordu. Bu yüzden Fatih ile Venedik arasındaki mücadele tam 16 yıl boyunca devam etti. 1463'ten 1479'a kadar süren bu uzun ve yıpratıcı savaş, Ege adalarından Arnavutluk kıyılarına, Mora'dan Dalmaçya'ya kadar geniş bir coğrafyaya yayıldı. Venedik, Fatih'e karşı sürekli olarak Papa'yı ve diğer Avrupalı devletleri kışkırtarak ittifaklar kurmaya çalıştı. Ancak Fatih'in kararlılığı ve donanmasının gücü karşısında direnemedi. 16 yılın sonunda yorgun düşen Venedik masaya oturmak zorunda kaldı. İmzalanan antlaşma çok ağırdı. Venedik Ege'deki önemli üslerini kaybetti ve Osmanlı'ya yıllık vergi ödemeyi kabul etti. Bu, Fatih'in sadece karaların değil, denizlerin de hakimi olma yolunda attığı dev bir adımdı. Ve geldik listenin zirvesine. Fatih Sultan Mehmet'in en büyük, en dişli ve en tehlikeli rakibi, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan. Fatih batıda fetihlerini sürdürürken doğuda yeni ve dev bir güç yükseliyordu. Uzun Hasan kısa sürede İran'dan Doğu Anadolu'ya uzanan büyük bir imparatorluk kurmuştu. Kendisini Timur'un varisi olarak görüyor ve Osmanlı'nın Anadolu'daki ilerleyişini durdurmak istiyordu. Bu amaçla Karamanoğulları gibi diğer Türk beyliklerini kışkırttı. Hatta Fatih'in ezeli düşmanı Venedik ile ittifak kurdu. Bu ittifak Osmanlı'yı iki cephede savaşmaya zorlayabilecek ölümcül bir plandı. Fatih, doğudaki bu büyük tehlikeyi ortadan kaldırmadan rahat edemeyeceğini biliyordu. İki büyük Türk hükümdarı ve orduları 1473 yılında Erzincan yakınlarındaki Otlukbeli'nde karşı karşıya geldi. Bu sadece bir savaş değil, Anadolu'nun kaderini belirleyecek bir hesaplaşmaydı. Uzun Hasan'ın geleneksel süvari gücüne karşı Fatih, modern ateşli silahlarını ve topçu birliklerini öne sürdü. Savaşın sonucu Fatih'in askeri dehasını bir kez daha kanıtladı. Akkoyunlu ordusu Osmanlı topları karşısında ezici bir yenilgiye uğradı. Bu zaferle birlikte Fatih, Doğu sınırlarını tamamen güvence altına aldı ve Anadolu'daki Osmanlı hakimiyetini kesinleştirdi. Uzun Hasan'ın hayalleri Otlukbeli'nde son bulurken Fatih'in imparatorluğu rakipsiz kalmıştı. Gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet'in zaferleri sadece fethedilen topraklardan ibaret değil. Onun büyüklüğü karşısındaki bu zorlu rakipleri alt etme stratejisinde, sabrında ve vizyonunda saklı. Her biri kendi alanında bir dev olan bu isimlerle mücadelesi Fatih'i Fatih yapan asıl hikayedir. Bu tarihi yolculuğumuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarihin derinliklerinde yeni maceralarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.